Merhaba arkadaşlar, kanalıma ve evime hepiniz hoş geldiniz. Nasılsınız? İnşallah hepiniz iyisinizdir. Konya'dan hepinize kucak dolusu saygı ve selamlarımı gönderiyorum sevgili arkadaşlar. Rabbim hanenizden sağlığı, sıhhati, afiyeti, bereketi hiç eksik etmesin dileği ile özellikle sağlık, gerçekten sağlık çok önemli. Sağlığınıza çok dikkat edin sevgili arkadaşlar. Evet, bugünkü videoma başlıyorum. Bugünkü videomun konusu menekşeler. Menekşelerin bakımı nasıl olmalı? Nasıl sulamalıyız? Hangi toprağa dikmeliyiz ki menekşelerimiz böyle yaprakları çok güzel bir şekilde devam etsin? Evet, benim bu menekşem bakın fazlasıyla yavru verdi. Bunun böyle bir hemen bir ayrılması gerekiyor. İnşallah en kısa zamanda bunu ayırmam lazım. Şimdi menekşelerin yavruları ayrılır mı? Hayır arkadaşlar. Şimdi yavaş yavaş menekşeler artık çiçeğe hazırlanma döneminde olduğu için herhangi bir şekilde değemiyorum. Burada bakın, şurada bir yavrusu var. Şurada iki yavrusu. Burada üç tane yavrusu var. Şöyle gösteriyorum. Evet arkadaşlar. Menekşeler böyle bol bol yavru verebiliyor. Tek göbek halinde de büyüyebiliyor. Bakın bu tek göbek halinde büyüdü. Bu yavru verdi. Bunun yavrusunu ben buraya ayırdım. Aynı şekilde maşallah bu da çok güzel bir şekilde ilerledi. Evet, çiçek açtığı zaman da Allah'ın izniyle sizlerle paylaşırım. Menekşelerin konum olarak nerede bulundurmalıyız ki menekşelerimiz hem güzel güzel yavru versin hem de yaprakları pırıl pırıl olsun. Menekşeler tül arkası süzülen güneşten çok hoşlanıyor. Özellikle böyle geriden gelen sabah güneşini gerçekten çok seviyor. Muhakkak güneş alması gerekiyor mu? Evet, alması da gerekiyor, almaması da gerekiyor. Herhangi bir şekilde çok fark etmiyor. Ama güneş aldığı zaman bir tık daha iyi oluyor. Çiçek verimi daha yüksek oluyor. Menekşenin sulamasını nasıl yapmalıyız arkadaşlar? Bundan bahsedelim. Menekşe aşırı şekilde suyu çok fazla sevmiyor. Sadece toprağının nemli olmasını kontrol edin. Şöyle kenarlarından parmağınızı değdirin. Eğer nemi çok az bir şekilde nemi hissediyorsanız birazcık suyu verin. Eğer hiç nem yoksa tabii ki de suyunu kesinlikle ve de kesinlikle verin. Menekşeleri özellikle alttan sulamak çok iyi oluyor ama şimdiki saksılar böyle bakın arkadaşlar, altları drenajlı olduğu için ben işin aslı aslında yapmam gereken şu. Bunu bu saksıya şöyle kapaklı saksıya koyup, yani altı şuradan göstereyim. Bakın arkadaşlar, şöyle saksıya koymamız daha mantıklı. Bunu böyle derin bir suyun içine koyduğumuz zaman alttan sulama diye biz bundan bahsediyoruz. Alttan sulama olursa daha güzel olur.
Menekşelerin kürlerini kesinlikle ve de kesinlikle ihmal etmiyoruz. Kür menekşelerimiz için gerçekten çok önemli. Unutmayalım ki bunlar saksı toprağında duruyor. Saksı toprağı da belli bir süreden sonra tamamen vitaminini kaybettiği için biz ek olarak kesinlikle ek besin vermemiz gerekiyor arkadaşlar. Bakın bu menekşenin yaprakları böyle hani beyazlı gibi değil. Hani kendi böyle hasta gibi algılamayın. Bunlar özel tür menekşeler sevgili arkadaşlar. De çok güzel çiçek açıyor. Açtığı zaman o kadar güzel oluyor ki İnşallah açtığı zaman sizlerle paylaşırım. Evet, böyle hafiften bakın hasta olan yaprakları burada burayla buranın arasındaki yaprakları fark edebiliyorsunuz. Böyle hasta olan yaprakları şöyle elinizi şöyle dibine doğru hafiften şöyle bastırdığınız zaman zaten kırılır sevgili arkadaşlar. Buradan hasta olan yapraklarını toplayabiliriz. Menekşeler hangi topraktan hoşlanıyor? Menekşelere mümkün mertebe eğer yapabilirseniz, imkanınız varsa hani pikniğe veyahut da e, böyle e, çam olan çam dibi toprağı var ya, meşe dibi toprağı, çam dibi toprağı o kadar güzel oluyor ki gerçekten çok güzel performans veriyor. Sizlere tavsiye ederim arkadaşlar. Ben bahçeden toplayıp geliyorum. Eğer sizlerin de öyle bir e, imkanınız varsa oralardan toplayın. Eğer yoksa pikniğe falan gittiğiniz zaman bir poşete toplayıp getirin. Menekşelerin diplerine bakın, ben şöyle diplerine bıraktım arkadaşlar toprağı. Gördüğünüz gibi gerçekten o toprağa verdikten sonra performansı daha da güzel oldu. Evet, kür demişken kürlerini de ihmal etmiyoruz. Hemen kürümüze geçiyoruz. Bakın şöyle bir litre, aşağı yukarı bir litre suyun içinde, bakın şu kapağımın içinde sirke var arkadaşlar. Beyaz sirke olur veyahut da e, elma sirkesi olur veyahut da herhangi bir sirke, üzüm sirkesi olur, hiç fark etmez. Aşağı yukarı bir litre suyun içine sirkenin kendi kapağıyla bir kapak koydum. Evet, sirkemizi boşalttık. Bakın içine de köklerinin güçlenmesi için şöyle bir tatlı kaşığı şöyle silme olarak bir şekeri karıştırıyoruz arkadaşlar. İyice karışması için, fermente olması için e, suyumu çalkalayacağım. Evet, ağzını kapattım. Şekerin erimesi için iyice böyle altlı üstü iyice çalkaladım arkadaşlar. Şeker köklerin güçlenmesini sağlıyor. Sirkede, sirkedeki asitik madde de çiçeklerin çiçeklenmeye teşvik ediyor arkadaşlar. Eğer sizlerin de açmayan menekşeleriniz var ise, aynı benimki gibi böyle açmıyorsa kesinlikle bu kürü verin arkadaşlar. İnşallah bakın to, e, tomurcuğa başladığı zaman kesinlikle ve de kesinlikle Allah'ın izniyle sizlerle videosunu paylaşırım. Evet, aşağı yukarı bu kürü hemen hemen böyle bir çay bardağı gelecek şekilde menekşelerinize verebilirsiniz bu kürü. Kalançolarınıza verebilirsiniz bu kürü. Sardunyalarınıza verebilirsiniz bu kürü arkadaşlar.
Kesinlikle verin. Ee, orkidelerinize de verebilirsiniz. Ben iş yerindeki orkideye verdim sevgili arkadaşlar. Gerçekten orkidenin yaprakları o kadar güzel oldu ki muhteşem bir şekilde canlandı. Evet, bunu da buradan böyle güzelce pay ediyorum hepsine. Şöyle kıyılı kenarlı. Evet arkadaşlar, sizler de bu şekilde deneyin. Yavaş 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 bakın, iki üç gün sonra menekşelerinizdeki farkı kesinlikle ve de kesinlikle göreceksiniz. Muhteşem bir güzellik olacak. Eğer sizlerin çamlı bir toprağı yoksa hangi toprağı tercih etmelisiniz? Çiçekçilerden satılan menekşe toprağı var. İsterseniz oradan toprak alabilirsiniz. İsterseniz eğer yoksa kesinlikle toprak alırken toprağınızın içinde vermikül, perlit, torfun olmasına dikkat edin sevgili arkadaşlar. Menekşeler çünkü bundan çok hoşlanıyor. Menekşelerin çoğaltması nasıl olur? Bakın sevgili dostlar, menekşenin mesela şu yaprak tam çoğaltmak için gayet güzel bir yaprak. Şunu kırıp toprağa hafiften böyle yan olarak yatırdığınız zaman o şekilde e, toprakta yeniden küçük bir saksıya deneyin ama e, üzerine de biraz şöyle naylonu kapatın. Menekşe o şekilde daha çabuk kökleniyor. Ama yok ben öyle uğraşmak istemiyorum derseniz yaprağı kopartın, bardağın içinde köklendirin. Ondan sonra saksıya dikin. İlk diktiğiniz zaman menekşeleri ilk etapta böyle yapraktan olduğu zaman şöyle küçük saksıya koymayı tercih edin ki ilk etapta e, menekşe yavru vermeye başlasın. Eğer büyük köke, büyük saksıya koyarsanız bu sefer kök yapacaktır, yavru vermeyecektir. Buna da özellikle ve de özellikle dikkat edin sevgili dostlar. Evet, bana mesaj yazan, geçmiş olsun diyen bütün dostlarıma hepinize çok teşekkür ediyorum. O kadar çok geçmiş olsun mesajı aldım ki arkadaşlar, biliyorsunuz iki yıl önce implant yaptırmıştım. İmplantlarım olmadı. Geçen yıl implantın biri söküldü. Yanına yeniden implant takıldı. Yenileydi tekrar, e, gene ağrılarım dinmedi. Tekrar bir daha implant, e, implantı yandan tekrar söktüler. Çünkü burun kemiğime değmiş. Bugünlerde çok gerçekten zordayım. Şimdi yeni dişlerim böyle hafiften geçici olarak yapıştırdılar. Biraz da olsa konuşabiliyorum. Yani biraz da olsa zorlanarak konuşuyorum. Sürçülisan ettiysem affola. Kendinize iyi bakın. Sağlıcakla kalın. Sağlığınıza çok dikkat edin. Hepiniz Allah'a emanet olun. Hoşça kalın.